Merhaba arkadaşlar. Türev konusunda e, ikinci türev kavramını şimdi söyleyeceğim. Şimdiye kadar hep fonksiyonun y üssü türevini almıştık. Bakın fonksiyon bize verildiğinde dy bölü dx eşit f üssü x türevini almıştık. Artık buna fonksiyonun birinci mertebeden türevi diyeceğiz. Bir kere daha türev alabiliriz. İkinci türevini de f'in üzerinde iki çubuk veya d kare y bölü dx kare ile gösteriyoruz. İkinci mertebeden türev. Evet. Şimdi örneklerimize bakalım. Bakın fx fonksiyonu veriliyor. F'in birinci türevinin eksi birdeki değeri ikiymiş. İkinci türevinin üç noktasındaki değeri on ikiymiş. Bizden a'yı soruyor. Evet. Peki. Öncelikle koşulları kullanabilmek için ne yapacağım? F'in önce bir türevini alıyorum. Birinci türevini. üç a x kare artı iki b x eksi yedi. İkinci türevini alıyorum. Bir kere daha alıyorum yani. altı a x artı iki b. Evet, şimdi koşulları uyguluyorum. F'in türevinin eksi birdeki değeri iki ise, evet üstte x'in yerine eksi bir yazacağım. ikiye eşitleyeceğim. Ne olur? üç a eksi iki b eksi yedi eşit iki. Buradan üç a eksi iki b eşit dokuz olur. Peki şimdi ikinci koşul. İkinci türevde x'in yerine üç yazıp on ikiye eşitleyeceğiz. Peki üç yazıyorum. altı kere üç on sekiz a artı iki b eşit on iki. Şurada yazıyorum. on sekiz a artı iki b eşit on iki. Bu ikisinden a'yı ve b'yi bulacağız. Hayır, bizden sadece a'yı istiyor zaten. Direkt bulacağız. yirmi bir a eşit yirmi bir. Buradan da a'yı bir olarak buluruz. Evet, cevabımız bu. Geçiyorum ikinci sorumuza. Evet, f fonksiyonunu bakın bu şekilde vermiş. İkinci türevini, ikinci mertebeden türevini istiyor bizden. Önce birinci türevini bulalım. Bakın altı faktöriyel sabit sayı. Hatta şöyle yazayım.
altı faktöriyele hiç dokunmuyoruz. Sabit sayı. Ee, x üzeri sekizin e, türevini alacağız. sekizi başa getir. altı faktöriyel çarpı üzerini bir azalt. X üzeri yedi. Artı beş faktöriyel sabit sayı hiç dokunmuyoruz. X üzeri yedinin türevini alıyorum. yedi çarpı beş faktöriyel x üzeri altı artı altı çarpı dört faktöriyel x üzeri beş artı iki x artı bir. Bu birinci türev. Şimdi ikinci türev. İster böyle gösterin, ister böyle, aynı şey. Ee, gene alıyorum. Bu sefer sekiz çarpı altı faktöriyel sabit sayı. Hiç dokunmuyorum. X üzeri yedinin türevini alıyorum. sekiz, bakın düzgün bir şekilde yazıyorum. Çarpı yedi çarpı altı faktöriyel x üzeri altı artı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel x üzeri beş artı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel x üzeri dört artı iki. Evet, bunu da azıcık düzenlersek, bakın şu ifadenin yerine sekiz faktöriyel yazabiliriz. X üzeri altı. Şu ifadenin yerine yedi faktöriyel yazabiliriz. X üzeri beş. Şunun yerine altı faktöriyel yazabiliriz. Çarpı x üzeri dört artı iki olarak buluruz cevabı. Evet. Geçtim. Peki şimdi fx fonksiyonunu bu şekilde vermiş. Limit x ikiye giderken, bu limitlere dikkat edin bakın. X ikiye giderken fx eksi f iki bölü x eksi iki. Bu limitin sonucu on birmiş. Bize bu limit neyi ifade ediyor? Bakın f'in türevinin iki noktasındaki değeri. Bunu bu limitle tanımlıyorduk hatırlarsanız. Kaç vermiş? on bir vermiş. Peki şu limit neyi ifade ediyor? F'in ikinci türevinin bir noktasındaki değeri sekizmiş. Evet. Peki. Şimdi A çarpı B'yi soruyor. Koşulları uygulayabilmek için birinci türevini ve ikinci türevini alacağım. Önce birinci türevini alıyorum. Bakın burada Çarpımın türevi, iki fonksiyonun çarpımı var. Çarpımın türevini alıyorum. Birinci fonksiyonun türevi iki x eksi üç çarpı ikinci fonksiyon artı birinci fonksiyon x kare eksi üç x artı a çarpı ikinci fonksiyonun türevi birdir. Peki şimdi bu türevde x'in yerine iki yazıyorum. Yani şu koşulu kullanıyorum. iki yazarsanız dört eksi üçten bir çarpı iki artı b artı iki yazarsanız dört eksi altı eksi iki artı a eşit on birmiş. Burayı da düzenlerseniz iki artı b eksi iki artı a eşit on bir. Bakın burada ikiler gitti. İlk bağıntımız, eşitliğimiz a artı b eşit on bir olarak bulduk. Şimdi birinci türevi almıştık. İkinci türevi alıyorum. F'in ikinci türevi. Yani şu ifadenin türevini alıyorum. Bakın burası gene çarpım şeklinde. Çarpımın türevi. Birincinin türevi iki çarpı ikinci fonksiyon artı birinci fonksiyon çarpı ikincinin türevi bir artı şu ifadenin türevi iki x eksi üç. Evet. Şimdi de şu koşulu kullanıyorum. İkinci türevde x'in yerine bir yazıyorum. bir yazarsam iki, bir artı b, iki eksi üç eksi bir olur. Artı iki eksi üçten eksi bir olur. Neye eşitmiş? sekize eşitmiş. Peki eksi iki eksi iki b eksi bir eşit sekiz eksi üç iki iki bir saniye. Şurada x'in yerine bir yazdık. iki bir artı b iki bir artı b. Şu eksi bir, bakın burada hata yaptık. Şu yok. Şurayı da siliyorum.
Neyse şurayı da sileyim, düzgünce yazayım. Ee, x'in yerine bir yazdık. iki, bir artı b artı x'in yerine bir yazdık. Eksi bir. Evet, bakın en ufak bir hata soruyu götürür çünkü. bir yazdık. Ee, eksi bir eşit sekizmiş. Evet, iki artı iki b eksi iki eşit sekiz. Buradaki ikiler gitti. Dolayısıyla b'yi dörde eşit bulduk. B dört ise B dört ise bakın burada yerine yazarsanız A'yı da yedi buluruz. Bizden A çarpı B'yi soruyordu. A çarpı B yirmi sekiz olarak bulunur arkadaşlar. Evet. Bundan sonra iki tane yeni nesil soru var. Bu sorulara bakalım. Bakın M bir reel sayı olmak üzere. Reel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları için f x kare eşitmiş g eksi x artı m x kare. Bu eşitlik sağlanıyor. Bir de iki tane de koşul vermiş. Bizden m'yi soruyor. Ne yapmalıyım? Şu koşulları kullanabilmek için türevini almalıyım her iki tarafın. Peki fx karenin türevi. Önce içinin türevi. X karenin türevi iki x çarpı f üssü x kare eşit. Bakın g eksi x'in türevini alırken önce eksi x'in türevi eksi bir çarpı g üssü eksi x artı iki m x. Peki x'in yerine kaç yazmalıyım ki o koşulları kullanabileyim? Bakın cevabı duyar gibi oluyorum. X'in yerine eksi iki almalıyız. Açıkça belli zaten. Peki eksi iki alırsak eksi dört f üssü dört eşit eksi g üssü iki eksi dört m olur. Evet. Koşullara bakıyorum. Bakın f üssü dördü sekiz, g üssü ikiyi de sekiz olarak vermiş. Peki ne oldu? Eksi otuz ikiye eşit eksi sekiz eksi dört m oldu. Buradan dört m eşit yirmi dört olur. Yani m eşit altı olarak bulunur. Yani cevabımız E seçeneği. Güzel bir soruydu. Bakın basit ama güzel.
Şekildeki D doğrusu. Son sorumuz. F fonksiyonunun grafiğine M bir virgül iki noktasında teğettir. Peki teğet ise şu doğrunun eğimi ne olacaktır arkadaşlar? Doğrunun eğimi, bakın şurayı altmış derece vermiş. O halde tanjant eksi tanjant altmıştan eksi kök üç olacaktır. Bu bilgi elimizde hazır olsun. Peki gx eşit, bakın f'in dördüncü kuvveti, onu şöyle yazıyorum. F x küpün türevi rahat alabilmeniz için dördüncü kuvveti şeklinde yazıyorum. Bizden g'nin türevinin birdeki değerini soruyor. G'nin türevini alacağız. Evet. Bakın dördü önce başa getiriyorum. Üzerini bir azaltıyorum. üç oldu. Çarpı, bakın fx küpün türevi. Önce x küpün türevi üç x kare. Sonra da f'in türevi. F üssü x küp. Bu şekilde aldık. Peki şimdi x'in yerine bir yazıyorum. dört f birin kübü çarpı üç f üssü bir. F üssü bir zaten eğimdi. Eğimi başta söyledik. Eksi kök üç. Peki f'in bir noktasındaki değerine grafikte bakın iki. Şurası iki. on iki hatta eksi on iki kök üç çarpı ikinin kübü sekiz. Cevap ne çıkacak? Eksi doksan altı kök üç olarak bulacağız. Yani A şıkkı doğru cevaptır arkadaşlar. Böylece bu kısmı da bitirmiş olduk.